Hepimiz teknolojideki bir sonraki büyük adımı, o büyük sıçramayı bekliyoruz, değil mi? İşte o an kapıda, 5G. Peki bu üç harf Türkiye için tam olarak ne anlama geliyor? Günlük hayatımızı nasıl kökünden değiştirecek? Gelin bu devrimin ne olduğunu hep birlikte adım adım çözelim.
Bu yolculukta önce 5G'nin ne olduğunu en temelden anlayacağız. Sonra getirdiği o inanılmaz süper güçleri bir bir keşfedeceğiz. Tabii ki akıllardaki o meşhur soruyu da es geçmeyeceğiz. Sağlık riskleri var mı? Buna dürüstçe bakacağız. Ardından Türkiye'nin 5G macerasında şu an neredeyiz ona göz atacağız. Ve son olarak tüm bunların bizi nasıl yepyeni bir çağa taşıdığını konuşacağız. Hazırsanız başlayalım.
Haydi en temel soruyla başlayalım. Sürekli duyduğumuz bu 5G, yahu nedir aslında bu? Aslında bu sorunun cevabı sandığımızdan çok daha basit. Gelin bu yeni nesil teknolojinin ne olduğuna birlikte bakalım. Yani en basit haliyle anlatmak gerekirse 5G, her gün kullandığımız mobil internetin bir sonraki büyük evrimi. Ama durun, bu sadece daha hızlı internet demek değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu, aklınıza gelebilecek her şeyi birbirine bağlayan bir devrimin ta kendisi, başlangıç noktası. Peki 5G'yi bu kadar özel, bu kadar devrimci yapan ne? Hani süper kahramanların özel güçleri olur ya, işte şimdi bu teknolojinin süper güçlerine daha yakından bakma zamanı. 5G'nin 4 tane temel süper gücü var diyebiliriz. Bunlardan ilki ve belki de hepimizi en çok heyecanlandıranı tabii ki akıl almaz bir hız. Rakam gerçekten de inanılmaz. 5G, şu an kullandığımız 4G'den tam 100 kat. Evet, yanlış duymadınız. 100 kata kadar daha hızlı. Bu ne demek biliyor musunuz? Şöyle düşünün, saatlerce inmesini beklediğiniz yüksek çözünürlüklü bir filmi göz açıp kapayıncaya kadar sadece birkaç saniyede telefonunuza indirebilmek demek. Muazzam değil mi? Hız tabii ki harika ama diğer süper güçler de en az onun kadar etkileyici. Mesela düşük gecikme. Yani latency dediğimiz şey. Bu, verdiğiniz bir komutla o komutun gerçekleşmesi arasındaki sürenin neredeyse sıfıra inmesi demek. Online oyunlarda bu size inanılmaz bir avantaj sağlar. Ama daha da önemlisi bir cerrahın binlerce kilometre öteden bir robotu kontrol ederek ameliyat yapabilmesine imkan tanır. Diğer bir güç kitlesel bağlantı. Bu da aynı anda milyonlarca hatta milyarlarca cihazın sorunsuzca internete bağlanabilmesi demek. Akıllı evinizdeki buzdolabından sokaktaki lambalara kadar her şey birbiriyle konuşacak. Ve son olarak daha az enerji tüketimi. Bu da basitçe cihazlarımızın pillerinin çok daha uzun süre dayanması anlamına geliyor.
İşte bu süper güçler bir araya geldiğinde asıl sihir ortaya çıkıyor. Akıllı şehirler, kendi kendine giden otonom arabalar, nesnelerin interneti dediğimiz o devasa dünya, bütün bu kulağa bilim kurgu gibi gelen teknolojilerin çalışabilmesi için gereken temel altyapı işte tam olarak 5G. Elbette, bu kadar güçlü, bu kadar hayatımıza girecek bir teknoloji beraberinde bazı soru işaretlerini de getiriyor. En sık duyduğumuz endişelerden biri ve tabii ki sağlık riskleri. Gelin şimdi bu konuya biraz daha yakından, tarafsız bir gözle bakalım. En büyük endişe 5G'nin yaydığı elektromanyetik radyasyonla ilgili. Ancak şu ana kadar yapılan bilimsel araştırmalar ve bulgular şunu gösteriyor. 5G için belirlenen radyasyon seviyeleri uluslararası güvenlik limitlerinin oldukça altında. Hatta bu konuda en yetkili kurumlardan biri olan Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklaması da oldukça net. Mevcut verilerle 5G'nin insan sağlığına zararlı olmadığı belirtiliyor. Tabii ki şunu da eklemek lazım, her yeni teknolojide olduğu gibi bilimsel araştırmalar devam ediyor ve bu süreç çok yakından takip ediliyor. Peki tüm bu anlattıklarımız güzel de bize ne zaman gelecek? Türkiye bu işin neresinde? Şimdi odağımızı ülkemizin 5G yolculuğuna çevirelim. Güzel bir haberle başlayalım. Türkiye'de 5G'ye geçiş için hazırlıklar son sürat devam ediyor. Altyapı çalışmaları büyük ölçüde tamamlandı ve en kritik adımlardan biri de atılmak üzere. Artık takvim de yavaş yavaş netleşiyor. Bakın, 16 Ekim 2025'te çok kritik bir ihale var. Bu ihalede operatörlerin 5G hizmeti verebilmesi için gereken frekanslar dağıtılacak. Yani kimin hangi yolu kullanacağı belirlenecek. Her şey planlandığı gibi giderse, 1 Nisan 2026'dan itibaren 5G hizmetlerinin Türkiye'de kademeli olarak hayatımıza girmesi bekleniyor. Yani bu teknoloji devrimine kavuşmamıza gerçekten de çok az bir zaman kaldı. Şimdi tüm bu anlattıklarımızı bir araya getirdiğimizde sanırım şu çok net ortaya çıkıyor. 5G öyle basit bir teknoloji güncellemesi falan değil, çok daha fazlası. Buradan çıkarmamız gereken en önemli sonuç belki de şu. 5G sadece daha hızlı internet demek değil. O Türkiye'nin dijital dönüşümünü adeta ateşleyecek bir katalizör. İletişimde, teknolojide, sanayide, kısacası her alanda yepyeni bir çağın kapısını aralıyoruz. Ve bu bölümü hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soruyla bitirelim. Bu devrim niteliğindeki teknoloji sizin gündelik hayatınızı, işinizi, alışkanlıklarınızı, kısacası geleceğinizi nasıl şekillendirecek? Bunun cevaplarını çok yakında hepimiz bizzat deneyimleyerek göreceğiz.